Evet, geldik Fenerbahçe Beko Anadolu Efes maçına. Anadolu Efes'in kazanması gereken bir maç. İki takım da Türk takımı. Tabii Türk takımlarının Türk takımlarına yardım edeceği, etmesi gerekir diye düşünüyorum. Eder diye düşünüyorum. Fenerbahçe'nin işte olur mu ya, niye Türk takımı eğlensin? Sen gel bizi yen inşallah, bakalım hadi bakalım falan diyecek pozisyonda zaten değil. Kaldı ki demez. Demez çünkü geçen sene Rus takımlarının maçları sayılmasın diye oy kullanıldığında on üç tane A lisans ülke var e, Euroleague takımları arasında. Bunların on üçün içinde Fenerbahçe ve Anadolu Efes de var. Ve on üç oydan yediye altı şekilde Fenerbahçe'nin aleyhine sonuç çıktı. Eğer oy diğer tarafa verilseydi Fenerbahçe'nin lehine çıkacaktı. Büyük tartışmalar oldu. İşte vatan hainliğiyle falan suçlanıldı. İşte ülkeyi böyle yaptılar, şöyle yaptılar. Onlar da kendini düşünmek zorundalardı ilk dörde gitmek için. Ama ne olursa olsun herkes kendini düşündü. Ama Fenerbahçe'nin gerçek ve ciddi anlamda <laughs> intikam maçıdır bu. Ben İstanbul'da oturduğum dönemlerde Başakşehir'de, Bahçeşehir'deki maçlara <coughs> Ülker Spor Salonu'ndan defalarca gidip maç izlemiş biri olarak Ergin'e özellikle iki tane, üç tane <coughs> Fenerbahçe Efes maçına gittim, izledim. Ergin Ataman'ı orada bitiriyorlar. Orada Ergin Ataman'ı, hatta şu maçta oradaydım ben. En, en net hatırladığım maç Şeyhmus Azer'in hangi hem tarihte görmüş olurum ya. Hangi tarihmiş bakayım ben de kendime. Şu olabilir mi? Şu galiba. Bu maçtır bu. Şeyhmus Azer şov yapmıştır maçta. O maç mı? Bu değil lan. Nerede? Şu olabilir mi? Bu. Ya Şeyhmus'un şov yaptığı maçlardan biriydi ya. Neyse o diye bakarız hani. Hangi maçtı ya? Neyse. İki sene olduğunu düşünüyoruz abi. Tabii iki sene. Daha burada oturuyoruz. Daha öncedir abi iki bin yirmi bir. Şu abi doksan altmış sekiz bu tamam. Şeyhmus, Şeyhmus'dan biliyorum. Çok iyi oynamıştı o maç. Ha on iki sayı tamam bu maç. Şeyde rotasyon yapmıştı Efes. Kısmen. Şimdi o maçta bak iki bin yirmi birin e, iki bin on sekiziymiş. Soğuk bir İstanbul günüydü. Maçı izledim. Salondaydım.
Çok küfür ediyorlar baba Ergin Ataman'a. Yani demotive oluyor ki olmak gayet normal. Yani tamam bu insanlar artık gerçekten alıştı. Kimsenin hoşuna gitmez. Anasına, bacısına, çoluğuna, çocuğuna küfür yemek. Ben de mesela futbolcu ya da teknik direktör olsaydım gerçekten kafayı yiyebilirdim. Gerçekten çok küfür yerdim abi. Çünkü çünkü yani yani çok küfür yer bir adamdım. Çünkü asabi bir adamdım. Amatörde bile küfür yiyordum. Ama öyle bir durumda mesela çok zoruna gitmiyor ya. Bak mesela şahıs birebir küfür yediğin zaman mesela zoruna gidiyor. Ama mesela toplu ediyor. <laughs> Acaba fantaziye açık mıyım ben anlamadım. Ha, gerçekten hani çok küfür yiyor abi ya. Hani ama nasıl kaldırıyorlar psikolojileri bilmiyorum abi. Yani ciddi anlamda Ergin Ataman'ı bitiriyorlar abi orada. E, Anadolu Efes iyi, iyi basket oynamıyor. Bakmayın iki maçları kazanıyor. İyi basket oynamıyor. Micic iyi durumda değil. Bakın Shane Larkin iyi durumda değil. Baba sakatlıktan çıktı. Dunston yok ki. Bak bugün Dunston olmaması ya Motley oraları var ya bugün hallaç eder bak Motley oraları hallaç eder potanın altında. Anadolu Efes'in pota altında büyük sorunlar yaşadığını görüyoruz. Biliyoruz. Şimdi bak oraya geliyorsun abi. İşte geçen gün muazzam bir maç çıkardı Micic. Şey Micic diyorum. E, Zicic. İnan otuz sayı falan attı. İnanılmaz ama abi o da pota altında zayıf. Motley onu yer. İşte Pleiss de pota altında zayıf. Motley onu yer. Yani gerçekten Fenerbahçe pota altı çok ağır basar bugün. Ezer, içinden geçer Anadolu Efes'in ki Dunston'ın eksikliği, yani onun oynamaması, az süre alması, hiç oynamaması Fenerbahçe için avantaj, Anadolu Efes için çok dezavantaj olacaktır. Fenerbahçe'nin Baskonya maçı sizi aldatmasın. Gerçekten muazzam oynadıkları bir maçı işte olmadık bir performansa kaybettiler. Edwards bugün özellikle Baskonya maçında çok iyiydi. Form tuttu. Edwards'ın bugün iyi oynamasını bekliyorum. Calathes'in artık yavaş yavaş e, sorumluluk alması gerektiğini, ilk beşteki yerini kaybetti. E, işte Bjelica'nın yavaş yavaş kondisyonunu toplamaya başladığını, Guduric'in biraz daha artık işte nasıl anlatayım sorumluluk alması gerektiğini, Antetokounmpo'nun artık biraz daha evet işte Giannis Antetokounmpo abisi belki de dünyanın en iyi işte beş numarası ama maalesef ki aynı anneden çıkıyorlar ama bu adam da devamlı Avrupa'da gitti bir ara kardeşinin abisinin hatırına N B A'ye ama tutunamadı. O da Avrupa'da dolanıyor bir yerlerde. Süre alamadı abi Fenerbahçe'de. Süre alamayan oyuncu ama anca de pota altında alabilir. Biraz savruk bir oyuncu. Bjelica toparlandı. Guduric, Jekiri, yani kadrosu Fenerbahçe'nin bugün en pota altında ezecek bir kadrosu var. Ez, ez yani hakim olacak bir kadrosu var. Ben bana göre eksik Pardon, sana göre eksik ama bana göre eksik olmayan bir adam var. Wilbekin. Wilbekin'in olmaması Fenerbahçe için, Fenerbahçe için bir avantajdır. Bak net avantajdır diyorum ya. Olaya tamamıyla yanlış bakıyorlar. Wilbekin yok takım eksik. Wilbekin yok takım. Ya Wilbekin'in olmaması takımın eksikliğinden değil. Wilbekin savruk bir oyuncu. İşte, işte Mike James gibi, işte Alexis Shved gibi, De Colo gibi, işte N B A'de James Harden gibi. Şutları girerse muazzamsın. Girmezse patatessin. İşte o yüzden hani çok da eksik değil. Ben çok eksik gözüyle bakmıyorum e, Wilbekin'e. Aksine bu sefer daha e, Itoudis'in oyun yapısına daha sadık, setlerine daha sadık bir kadro olacaktır. Ben bugün özellikle Motley, takımın en kilit oyuncusu Motley olur. Oyuncu bahisleri var. Yani oyuncu bahisleri açıyor. İddia da kesin açmıştır. Hatta nesine bakayım açmış mı diye. Bakayım nesini açmış mı? Hı. Bakalım açmış mı nesini? Açmamış. Ama oyuncu bahisleri var. İddia da vardı. Belki nesini açmamıştır ama var abi. Bakın abi oyuncu bahislerine. Oyuncu bahislerine mesela Motley. Mesela bir şeye bakacağım. Fenerbahçe ne veriyor mesela? Motley. Heh. on dört buçuk, on iki, on üç buçuk üstü. bir seksen.
on üç buçuk üstü bir seksen. En az dört tane smaç atacağına göre sekiz sayı. dört de iki de faul atsa iki atış dört, yüzde yetmiş beş de atsa üç de oradan gelse on bir sayı. Ya abi çok rahat bulur ya. Orta mesafesi var. Lupu var. Alley-oop'u var. Atar baba on dört sayı. Çok rahat atar, on üç buçuk sayı çok rahat geçer. Bak bu da seçenek. Ama gerek yok baba. Şu an Türkiye'de Fenerbahçe bir yetmiş altı, Anadolu Efes bir elli dokuz. Avrupa'da Fenerbahçe bir doksan, Efes iki lira. Yani Avrupa'da şu an Efes favori pozisyonunda. İddiada da gün içinde değişebilir. Çok rahat kazanır Fenerbahçe. Bak yazıyorum buraya. Uzun uzun anlatıyorum. Reklamını yapacağım, havamı atacağım. Bütün dünya Efes oynuyor. Abi Efes'in gitti baba. Tren kaçtı diyorum sana ya. Abi abi kaçtı diyorum, anlamıyorsun ya. Oyna Fenerbahçe, al parayı. Kasa bas, yüklen baba, Serdal Akkuş garantisiyle. Herkese bol şans diyor. Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Şu kupon yattığında ağlamaklardan vazgeçelim. Ulan insanlık dışı performans yapıyorum. on bir yıldır, özellikle bir buçuk aydır insanlıktan çıktım. Neymiş pazartesi günü işte Trabzonspor vermişim. Ya verebilirim kardeşim. Kimin paran tatlıysa oynama. Bir de kuponlar yatınca bana yazmayın ya. Tutunca teşekkür etmeye aramıyorsun. Tutunca diyor mu kardeşim abi sayende on kazandım, altına bin lira helal olsun büyük adam. Ben ağlama duvarı değilim. Ben tahmin veririm. Ben tahminime bakarım. Çok da başarılı tahmin verdiğimi düşünüyorum. üç gündür kupon tutmuyor ama dün işte Real Madrid bankosu geçerli bir bankuydu. Tek maçtan yattık. Olsun. İki gün kötü gittik. Gidebiliriz. Bir hafta da kötü gidebiliriz. On günde kötü gidebiliriz. Ya kardeşim kumar bu. Benim yaptıklarım ortada. Yine bulacağım. Yine bulduracağım. Yine yüksek oranlar vereceğim. Yine para kazanacağız. Evet, iki gün kötü. Hemen yattı da yattı yattı da yatabilir abi. Bırakın ya. Tatlıysa paranızı oynamayın kardeşim. Ağlayanlara söylüyorum. Ağlamayanlar can. Evet, Allah'a emanet. Görüşmek üzere.